Dostlar, herkese selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu bölümde yanımda R S Servis Yönetim Kurulu Başkanı Ünal Ünaldı var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Murat Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Aslan gibi, yani şey, pandemiden biraz çıkıyor gibi olduk da kendimize geldik.
Evet.
Bugün yani öncelikli olarak şunu konuşmak istiyorum. Pandemi, yani ben kırk dokuz yaşındayım.
Evet.
Hiçbir zaman böyle bir şey görmemiştim. Yani son bir buçuk yıldır bir şey yaşıyoruz. Bu yaşadığımız süreçte otomobiller hayatımızda olmaya sürekli devam etti.
Evet.
Peki bir otomobili Covid tedbirlerinde nasıl ele alıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz o otomobile? Pandemiden ve işte salgından etkilenmemesi için.
Evet. Ya başvurulan müşterilerimiz için e, zaten girişte dezenfeksiyon setlerimiz, kitlerimiz, maskelerimiz mevcut. E, her gün sabah erken saatlerde müşterilerimiz başvurmadan tüm bekleme salonu ve müşteri kabul alanlarımız e, dezenfekte ediliyor. E, araç teslim alındıktan sonra zaten koruyucu işte direksiyon kılıfı, koltuk kılıfı gibi malzemeler bizde olmazsa olmaz kuraldır.
Tabii. Hı hı.
E, en son araç bakımı tamamlandıktan sonra veya onarımı tamamlandıktan sonra e, son kez bir dezenfeksiyon işleminden ve ozon sterilizasyonundan geçiriyoruz. E, dezenfeksiyon işlemi e, tüm koltuklara ve döşemelere, yani el değen bütün e, aracın unsurlarına uygulanıyor. E, ozon sterilizasyonu da klima sisteminin o boruların içerisindeki havaya uygulanıyor.
Hı hı.
Yani sonuçta bu arabanın içerine, içerisine binmiş olan teknisyenimiz e, maske takmasına rağmen herhangi bir virüs salgılaması durumunda, bilmediğimiz bir durumda e, klima kanallarına kadar e, temizliğini, ozon sterilizasyonu yapıyoruz. E, bu şekilde müşterilerimize güvenli bir ortam oluşturmaya çalıştık.
Anladım. Yani şey, peki ben gelip özellikle istersem hani aracıma bir dezenfeksiyon yapın falan gibi bir şey dersem başka şeyler de uygulanabiliyor mu?
Evet. Tabii ki. Yo, aynı işlemleri uyguluyoruz.
Aynı işlem.
Yani bakım yaptıran, hasar onarım için bırakan müşterilerimize ücretsiz uygulanıyor.
Hı hı.
Ee, sadece sterilizasyon için gelen müşterimize ücreti mukabilinde bu hizmeti verebiliyoruz. Aynı hizmet.
Yani otomobili Hem virüsten arındırıyorsunuz hem işlemini yaptıktan sonra müşterilere çiçek gibi teslim ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Güvenle yolculuk edebiliyorlar o araçlarla.
Kesinlikle.
Tamam, yani pandemiyle beraber son dönemlerde en çok konuştuğumuz şeylerden bir tanesi ekspertiz.
Evet.
Yani ne oluyor, ne bitiyor ekspertiz konusunda? Hatta sizi yakalamışken ekspertiz nedir?
Evet.
Yani hiç bilmeyen dinleyicilerimiz için, izleyicilerimiz için nedir ekspertiz?
Ya, ekspertiz aslında biraz rayından saptı. Yani normal literatürde ekspertiz e, aracın e, geçmiş onarımlarıyla ilgili işte müşterinin bilgilendirilmesi. E, ancak e, araç satış alış fiyatlarında e, sürekli bir dalgalanma olması, işte fiyatların artması, e, araç, araç alıcılarının e, fiyatı düşürmek için böyle kullandığı bir argüman haline dönmeye başladı. Yani ekspertiz normalde araca güven, güvenle binebilmek için gerekli unsurlara sahip midir, değil midir?
Aa, çok ilginç.
Bunun kontrolüne ekspertiz denirdi. Şimdi arabanın cıvatası sökülmüş mü, takılmış mı? Efendim tamponu sökülmüş mü, takılmış mıya kadar indirgendi. Bunların değer kaybına tabi olduğu işte gibi bir piyasa oluşturuldu. Halbuki bize göre ekspertizde, yani bunlar zaten bize göre değil, sadece bize göre değil, Sigorta Eksperleri İcra Komitesi'ne göre de değer kaybına e, tabi olan konular vardır, tabi olmayan konular vardır. Yani örnek, basit bir örnekle açıklamak gerekirse e, bir ayna hasarınız var. Mesela arabanızı yol üstüne bıraktınız, biri de aynanıza vurmuş, kaçmış, değil mi?
Çok normal, hani yaşanabilecek, her zaman başımıza.
Çok normal, her zaman başımıza geliyor. En çok karşılaştığımız hasar tiplerinden biri.
Evet, evet.
Şimdi arabanın aynasında boya var diye arabanın satış değeri düşer mi?
Yok.
Düşmez. Ama bunu argüman olarak kullanan insanlar var mı? Var. O yüzden bizim ekspertiz anlayışımızla e, araç almak isteyen veya satmak isteyen bir kişinin ekspertiz anlayışı farklı olabiliyor. Biz bu işin üstadıysak, ustasıysak bize göre aracın can güvenliğini, yani kullanıcının can güvenliğini tehlikeye atmayacak e, hiçbir konuda biz yani ekspertizi aslında doğru bulmayız. Ama e, böyle bir alışkanlık var, böyle bir talep var. Böyle bir talep olunca da biz de e, arabayı uçtan uca e, denetimini yapıp e, raporunu sunabiliyoruz.
Anladım. Yani şey, e, şunu anladım. Yani boyalı kapıya aslında çok takılmayın mı?
Yani aslında doğrusu o ama işte yine dediğim gibi piyasa rayiç bedeli belirleme konusunda büyük bir argüman olduğu için dikkate alınıyorsa evet biz de piyasa koşullarına uyuyoruz ama ustalık olarak biz bunu tamponda sürtme varmış, boya varmış falan biz bunları çok aslında e, dikkate almayız.
Hı hı.
Yani ben kendi arabam işte bir araba satın alırken tamponunda boya var diye vazgeçiyor muyum? Hayır, vazgeçmiyorum.
Kesinlikle ben de vazgeçmiyorum çünkü yaşadığımız bir yer bir metropol, yani her tarafta aracın olduğu, her tarafta otomobil kullanılan bir yer.
Evet. Geçenlerde yine bir röportajda öyle bir konu oldu. Ee, işte ya boyalı araba alınır mı diye sordular. Dedim ki yani her yıl Türkiye'de dört milyon araç boyanıyor. Ee, nasıl yaptınız bu hesabı dediler. E, dedim ki yani bir milyon açılan hasar dosyası var kaskodan, bir milyon dosya var trafikten. Yani o iki milyon araç demek.
iki milyon zaten.
Yani iki milyon araçta biz ortalama iki parça boya vardır bir hasarlı arabada. Aslında üç parçadır da trafikle birlikte baktığımızda bu iki parçaya düşüyor. İki parça boyuyoruz. E demek ki dört milyon parça boyuyoruz yılda. Benim gibi e, yirmi bin tamirhane var, servis var.
Uf.
Yetkili servis var, özel servis var, işte sanayide tamirci usta var. E şimdi bu kadar insan nereden ekmek yiyor? Bu parçayı boyayarak ekmek yiyor. E şimdi bir internet sitesindeki ilanları incelerseniz yani neredeyse araçların yüzde yetmişi boyasız, hatasız. E, ama biz yıllık işte iki milyon araba hani bize başvuruyor total veride.
Ama nasıl ya?
E, her yıl iki milyondan on yılda aslında bütün arabaların e, boyadan geçmiş olması gibi bir istatistik çıkıyor. E tabi bir, bir, bir araç iki kere boyanıyor, bir araç üç kere boyanıyor. E, hatasız araba var mı? Tabii ki hatasız araba, boyasız araba var ama e, bizim istatistiğimize göre e, o internet sitesindeki ilan sayısındaki orantıyla bizim orantımız tutmuyor.
Tabii ki. Ama çoğunlukla garaj arabasıdır yani.
Evet.
Tutmuyor değil mi? Yani işte peki şu anda konuşurken aklıma geliyor. Yani boyaya, yani boyalı kapıya takılacaklarına bir arabada asıl takılmaları gereken konu ne?
Evet.
Yani can güvenliği dediniz mesela.
Evet, kesinlikle.
Asıl önem vermeleri gereken konu aslında ne?
Bir şase. Şasesi e, onarılmış mı?
İşte yani
Onarılmışsa da doğru mu onarılmış?
hı hı.
Mutlaka e, buna bakılması lazım. E, şu an ekspertiz firmalarına bakıyorum, şase kontrolü yapan yok. Yani kaldırıyorlar lifte, altına giriyor, bakıyor. Evet, işte şasesine boya.
Ciddi misiniz?
Şasesinin ben milimetrik olarak ölçen ekspertiz firması görmedim.
Oo.
E, dolayısıyla e, oradaki kontrolü ben doğru bir kontrol olarak da bulmuyorum. E, biz de servis olarak e, ekspertiz işine e, zaten yıllardır hani başvuran müşterimize veriyorduk bu hizmeti.
Aha, tabii.
Ama e, hiçbir zaman televizyonlara çıkalım, işte reklam yapalım, biz ekspertiz firmasıyız, ekspertiz yapıyoruz e, diye bir argüman da bulunmadık. Ama gördüğümüz kadarıyla e, sahada bir ciddi bir ekspertiz kalitesi e, düşüklüğü var. Yani e, şasesine bakmadan e, ben bu arabaya ekspertiz yaptım deyip rapor veren firma var.
Yani bir insanın bir insanın iskeletine bakmamak gibi.
Şasesine kesinlikle yani şasesine bakıp da işte baktım diyor, şasesine boya yok.
Yani
E, peki diyorum, şase yerinde mi?
İşte o, o ayrı diyor falan.
Oo.
Şimdi bakın bununla ilgili teknolojik cihazlar var. Şimdi aşağıda servisimizde iki tane şase düzeltme robotu var.
Aha.
Tabii bunların maliyetleri çok ciddi olduğu için bir oto ekspertiz firmasında ne metrekare olarak ne de bu yatırıma kurtarmayacaktır. Kurtarsa da bu sefer süresi kurtarmayacaktır. Dolayısıyla bu yatırımlar hiç yapılmamış. E, Aslında bir servis merkezinde gözle yapılıyor.
Tamamen gözle yapılıyor yani şu anda.
Yani bu göz yanıltır adam.
Tabii.
Yani e, madem gözle buna bakılıyorsa o zaman e, kapılara da e, bu mikron ölçer cihazla bakmayın, gözle bakın o zaman.
Evet. Gözle bakın. Tabii.
Ama yanılttığını bildiğiniz için ne yapıyorsunuz? Mikron ölçerle bakıyorsunuz değil mi?
Mikronlu.
Mikron ölçer bile e, hata verebiliyor. Şimdi çok daha yeni teknolojiler var. Aracın M R'ını çeken şeyler çıktı, cihazlar çıktı. E, şu an aracın hani askeri bir termal kamera vardır ya, hani böyle kırmızı, yeşil, sarı böyle uzaklık, evet aynen sıcaklık derecesine göre ölçer.
Evet. Anladım, anladım. Şimdi bazı havaalanlarında da kullanılmaya başladı hatta. Evet, evet. Ha.
Onun gibi e, ölçümleme yapan, e, neredeyse arabanın M R'ını çekiyor diyebileceğimiz şekilde e, arabanın macun kalınlığını, işte hangi bölgede yoğunluk olduğunu, hangi bölgede macunun inceltilerek çekildiğini gösteren e, artık teknolojik cihazlar var. Yani şu anda e, ben sahada ekspertizin böyle maksimum kalitede verildiğini düşünmüyorum.
Hı hı.
E, bir oto servisindeki bütün ekipmanlar aslında bir ekspertiz firmasında olmalı. Yani doğru ekspertiz yapmak istiyorsa, e biz şasi ölçümlemesini elektronik cihazlarla yapıyoruz e, serviste.
Evet.
Neden? Çünkü ben bu şaseyi onardığımda onun doğru yerine gelip gelmediğini milimetrik ölçmem gerekiyor.
Tabii ki.
Ve bunun için cihazlar bulundurmam gerekiyor.
Tabii ki ya.
E şimdi siz benim onardığım arabaya bakıyorsunuz. Neyle bakacaksınız?
Gözle.
Demek ki en azından benimki gibi bir cihazınız olmalı ki ya bu adam e, bu şaseyi doğru ölçülerde yapmış mı? Bu, bu aracın doğru ölçüsü bu mudur? Bu bilgiye haiz oluyor olmanız lazım. E bu bilgiye haiz olmanız için de mesleki yeterliliğiniz lazım.
İşte zaten en önemli konulardan bir tanesi o. Yani ben anlarım diye bir şey yok. Yani burada muhakkak ki bir mesleki yeterlilik söz konusu.
Ya kesinlikle.
Yani her şeyde olduğu gibi aslında ama bunda birazcık daha önemli olabiliyor.
Evet.
Peki şasiden başka neye dikkat etmeleri lazım?
Yani biz e, can güvenliği için yine üst direkleri söylüyoruz. Diyoruz ki yani herhangi bir kazanda araç devrildiğinde eğer üst direklerde onarım varsa ve layıkıyla yapılmamışsa e, orada preslenebilirsiniz.
Aha.
Dolayısıyla üst direkler, tavan, şasiler, e, biz bunları kontrol ederiz.
Yani o üst direklerin boyalı olması değil dostlar yani. Tabii ki hani boyaya önem veriyorsunuz, ben biliyorum bunu ama o direğin Ünal Bey'in dediği gibi düzgün yapılıp yapılmadığı, şasinin yani insanın omurgasının düzgün tedavi edilip edilmediğine bak- bakılması gerekiyor. Boya çok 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 sonra gelmesi gereken bir konu aslında.
Şimdi direkle ilgili bir örnek vereyim.
Dolu hasarı olmuş. Şimdi direklerin de arkası kapalı. Boyasız göçük düzeltme yapan teknisyenler çektirme yöntemiyle arkası kapalı olan alanları düzeltiyorlar. Ama e, direkler can güvenliğini e, koruması için en sert e, çelikten yapılır.
Evet. Aha.
Dolayısıyla e, göçük çektirme ustası o göçükleri yüzde yüz çektiremediğinde boya işlemi uygulanır. Peki şimdi e, bu direk boyandı diye mesela arabayı almak istemiyorsunuz değil mi? Ama kaynak işlemi yok.
İşte bu da çok çok güzel bir konu.
Alınır mı? Alınır. Neden alınır? Çünkü kaynak işlemi yok. Peki kaynak işlemli var. Doğru kaynaksa yine alınır.
Genel.
Ama nerede, nasıl uyguladığını kaynağı göremiyorsunuz çünkü üstte boyası var. E, kazıyıp mı bakacağız? Hayır, bu M R cihazı onu da gösterir. Kaynağı hangi bölgede? Doğru bölgeden mi uygulanmış? E, kaynağın e, uygulandığı yeri siyah renkte gösterebiliyor. E, dolayısıyla kaynak doğru uygulanmışsa yine alınabilir. Ama bu sizi rahatsız eder almazsınız, o kendi şahsi tercihiniz olur. E, ama doğru ekspertizde bunlara bakılması lazım. Sadece boya bir şey ifade etmiyor.
Aynen öyle. Yani yeni ekspertiz kanununda ne gibi değişiklikler olmuştu? İşte,
Ya çıkan her kanun aslında güzel. Yani e, geliş, sektörün gelişmesi için e, güzel bir, bir imkan sağlıyor.
evet.
E, bir ara hatırlarsınız böyle patır patır her yerde mantar gibi ekspertiz firması açıldı.
Tabii tabii. Ben lokmacı diyorum onlara. Lokmacılar gibi.
Lokmacılar gibi, evet doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Aynen.
E, sonra bu T S standardı geldi. E, birçoğu bildiğim kadarıyla elendi. E, bu işi düzgün yapan firmalar e, hayatına devam ediyor. E, bu bana göre birinci aşamaydı. Şimdi T S neyi denetliyor? Diyor ki senin e, ekspertiz yapmak için metrekaren e, yeterli mi? Burada e, kullandığın cihazlar T S E belgeli mi? Ve asgari bu işi yapabilmek için e, cihaza sahip misin? Ekipmana sahip misin?
Aha.
Ama asgari. Anlatabildim mi? Şimdi asgari dediğiniz zaman bir tane lif koydum, bir tane dyno cihazı koydum, bir tane işte boya okuyucu aldım, belgeyi alıyorum.
Anladım.
M R çekebiliyor musun? Hayır. Şase kontrolü yapabiliyor musun?
Hayır.
Hayır. Şimdi bunları yapmak da artık bu T S standardına eklenmeli. Bu bir. İki. Peki bunları da aldın. Bunları da aldın da işletme mezunu genç bir arkadaşı aldın. Asgari ücretle işe.
Yapan kim?
<laughs> Evet, asgari ücretle işe başlattın.
Tabii.
Anlayabilir mi? Anlayamaz. Ve o zaman mesleki yeterli olması lazım. İkinci aşamada bu olması lazım.
Hı hı.
Şimdi otoservislerinde T S belgesinin yanında mesleki yeterlilik sınavı uygulanır.
Mesleki yeterlilik belgesi verilir.
Evet.
Kaportacı için ayrı, boyacı için ayrı. Bundan sonraki aşamada e, T S'nin artık bunları ilave etmesi gerekir. İşte aracın röntgeninin çekilebilmesi, kaynaklı bölgenin belirlenmesi, e, hatta bir tok sonra ileriye gidebilir kaynağın röntgenine kadar, kaynağın iç detaylarına, kaynak doğru uygulanmış mı, cüruf var mı, boşluk var mı gibi e, kademe kademe artırılması lazım. Ama e, bu bir başlangıçtır. Ben yapılanı doğru bir hareket olarak görüyorum.
Kesinlikle.
Bundan sonraki adımların da bu şekilde gelmesi gerektiğini biz T S yetkililerine iletmek isteriz yani.
Yani şey, ondan sonra zaten bir eleme başlayacaktır hızlı bir şekilde.
Tabii.
Çünkü yani sizin dediğiniz gibi layıkıyla yapılmaya başladığı zaman o ekipmanların bir araya getirildiği yerler karşımıza çıkacaktır.
Evet. Hem ekipman hem mesleki yeterlilik.
Hem mesleki eğitim kesinlikle.
Evet.
Yani ekspertiz konusunda çok merak ettiğim şeyler vardı.
Evet.
Hepsini öğrenmeye başladım. Ama şeyi merak ediyorum. Hani böyle ekspertizle ilgili anılar vardır ya. Yani var mı hiç öyle anınız?
Evet.
Yani işte inanılmaz güzel bir araba satın aldım deyip buraya gelip ama hani aslında arabada bir şey olan falan.
Evet.
Var mı böyle hiç anılarınız?
Ya var, ben söyleyemiyorum artık. Yani şimdi arabayı almış, e, geliyor bir tanıdığım arkadaşım. E, diyor ki ya işte şu arabayı aldım, işte şöyle güzel, şöyle işte uygun fiyatlı aldım, işte piyasa değerinin altında kapattım falan. E, şimdi ben uzaktan da baksam hani boya olduğunu anlıyorum.
Tabii.
E, sordum, dedim ki var mı hani değişeni boyası var mıymış dedim, yokmuş dedi. Şimdi söylesem arabadan soğuyacak. E, artık içime sinmiyor yani söyleyemiyorum. E, servis müdürü arkadaşıma dedim ki yani çaktırmadan alın, ekspertiz yapın, bir şey söylemeyin, bana söyleyin. Eğer şaselerde maselerde bir şey yoksa, aracın güvenliğinde bir şey yoksa e, arabadan soğumaması için e, söylememeyi tercih ettim.
Evet. Yani.
Gerçekten de bizim ekip baktı, dediler ki abi evet arabada boya var e, ama şey e, değişen yok. E, şaseler tertemiz, e, arabada yürümeye engel, güvenliğe engel hiçbir durum söz konusu değil diye bana bilgi verdiler. E, arkadaşıma dedim ki yok evet araba çok güzel görünüyor.
Çok güzel.
O yüzden hiç e, moralini bozmadım yani.
<laughs> İyi yani süper.
Evet.
Sonuçta dediğiniz gibi hani boya nereye kadar önemli yani.
Evet. Aynen.
Şey hani bu konuştuklarımızdan <laughs> en önemli şeylerden bir tanesi. Boya değil arkadaşlar yani. Bir can güvenliğinize o A sütunu, B sütunu, C sütunu onlara bir baktırın nasıl.
Evet.
Yani oralarda bir numara varsa, herhangi bir şey varsa araba sıfır boyasız olsa da yani tertemiz olsa da büyük sıkıntı olabilir.
Evet. Kesinlikle. Frenlerine baktırın, lastiğine baktırın. Yani aldığınız zaman hemen gerekirse disk balatı değiştirin, lastik değiştirin. Ee, efendime söyleyeyim emniyet kemerlerinizi kontrol edin. Ee, bunlar çalışmadıktan sonra arabada boya olmuş olmamış hiçbir kıymeti yok.
Son dönemlerde mesela şey çok karşıma çıkıyor. Airbag'ler. Airbag'leri kontrol etme şansı yok değil mi?
Var.
Var mı?
Var. Airbag'leri kontrol edebiliyoruz.
Nasıl ediyorsunuz?
Ee, ya belli trikleri var tabii. Ee, Özellikle e, şöyle söyleyeyim, orijinal airbag'le en basit tarafını anlatayım. Siparişle getirilmiş yedek parça airbag değiştiğinde onların arkasındaki e, renk tonundan dahi bunun değiştiğini anlayabilirsiniz.
Aa, vay, bu da çok iyiymiş. Demek ki yani etkin ve yetkin insanlara geldiğiniz zaman airbag'i bile anlayabiliyorsunuz nasıl olduğunu.
Aynen.
Benim soracaklarım bu kadar. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Peki. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Dostlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.